Center T V'nin yirmi hepiniz hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün arkadaşlar online kafa topu yapacağız. Online kafa topu arkadaşlar ücretsiz bir oyun. Arkadaşlar facecam'im yok bugün. Evet hadi olsun. Game Arda yüz arkadaşlar, şöyle sol üst köşede görüyorsunuz. Bir taraftarım var arkadaşlar. Dilerseniz şöyle bir sezon maçı yapalım. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Sezon seksen beş. Giriş ücretsiz. yüz param var arkadaşlar. Çok kötü. Hiç maç, hiç kazanması olmayan bir arkadaş geldi. Şöyle bir küçük kale alalım biz. yüz lirayı da harcayalım arkadaşlar. Onur on bir sıfır iki geldi arkadaşlar. Arkadaşımız hop. Ben arkadaşlar böyle oyunlar çok kötüyüm gerçekten. Böyle hop, arkadaş iyi oynuyormuş. İyi tahmin ediyor benim ne yapacağımı. Evet arkadaşlar şöyle bir başlayalım. Hop. Görünmez oldu arkadaş. Hop vururum. Golümü de atarım. Arkadaşlar bugün facecam'im yok gerçekten. Neden? Bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Hop direkt oldu. Keşke zıplamasaydım. Arkadaşlar facecam'im yok bugün. Bir arıza çıktı. Attı. Arkadaş ne yapabilirim? Evet. Şöyle yapalım. Ve şu anda çok kötü bir hal oldu. Oo tamam beş iki. Arkadaşlar yenileceğim. Biliyorum ama ne yapalım? Kaderinden kaçma, kaçma gel buraya. beş üç oldu arkadaşlar. Hadi beş beş yaparım ben bunu. Hadi yaparım, hadi yaparım. Lütfen yapayım, lütfen. Takıldı arkadaşlar gerçekten. Hop klon kaleci çıktı. Klon kaleci gibi arkadaşlar. Tamam. yedi dört. Fark üç. Tamam orada oynasın o. Hadi be. Arkadaşlar şu anda bir kız sesi duyabilirsiniz. O ablam benim. Lan hayır. Hayır, hayır, hayır. Yok böyle bir şey. Hadi bakalım. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten bu oyunlarda ben çok kötü oynuyorum. Para falan harcıyorum ama ya arkadaşlar böyle promosyonlar aldım arkadaşlar. Şöyle reklamlar çıkıyor arkadaşlar. sekiz dört kaybettik. Ne yapalım? Olsun, taraftarımız gitti. iki üç maç yapabilirim arkadaşlar bunda. Şöyle alalım. iki dakika olmuş. Hiçbir şey alamıyoruz. Bilber Kaok. Kaos yazacaktı galiba. Hop hızlı başladık. Tak iyi. Hadi bakalım. Oha. Direkten attı.
Oğlum bak bana Cüneyt Çakır sakın verme bak. Cüneyt Çakır Allah cezanı vermesin ya. Tam da zıplarken vardı arkadaşlar. Hop güzel. Arkadaş izin teki. Ya da oha ya, altı tane maç kazanmış arkadaşlar. Çok ya. Aslında bir yerden şut vursam. Geldi. Hop zıplama zıplama. Sıkıyorsa zıplama lan. Sıkıyorsa zıplama. Ne oldu? üç iki arkadaşlar. Hop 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 hop. Ya çok fazla zıplıyor ya. Şey temeli zıplamak değil ki. Oo, çok güzel. Lan. Erken zıpladım arkadaşlar. Hop. Lan. Hayır. Zıplama lan. Sıkıyorsa zıplama. Hadi atıyordum. Zıplayınca da arkadaşlar böyle farklar açılabiliyor. Hayır. Hayır. Hop hop. Hop hadi. Hadi hadi. Çok kötü arkadaşlar. Ondan. Arkadaşlar webtek böyle iletişime geçemediğim için promosyonumuz yok arkadaşlar. Hop hayır. Hadi hayır. Hadi. Hadi gir artık ya. Sana da bir dombili attım. Lan sekiz üç arkadaşlar. on saniye dokuz. Golümüzü attık arkadaşlar. sekiz dört fark dört ve başka da yedirtmem. Yemem başka gol. Arkadaşlar şöyle dört. Bir maç daha yapalım arkadaşlar dilerseniz. Son maçımız olsun bu. Şöyle şarjımız kırk iki. Tamam. Lizzie kim ya? Of, reklamlar çıkabiliyor arkadaşlar. Son maçımız şöyle bir yani iki yüz elli altın kazanalım arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Her neyse. iki yüz elli altın kazandık arkadaşlar video izleyerek. on beş dakika sonra tekrar şey yaparsınız dedi. Ve arkadaşlar son maçımıza geçiyoruz. Oha. Verda Chat. Kız galiba arkadaşlar. Şok oldum. Şöyle bir şey aldım. Alması gerekiyor. Hadi al. Lütfen al. Oh be, aldı. ellilik bir şey yok. Küçük kale de vardı ama küçük kaleyi almadım arkadaşlar. Sadece şey aldım. Taraftarı var baya. İyi oynuyor. Arkadaş. Bu da hep zıplıyor arkadaşlar. Hop. Olmadı.
Çok taşıyorlar ya. Ya zıpladım ama üç sıfır. Kardeşim böyle olmuyor ya. üç bir. Olur işte böyle. Olur işte böyle arkadaşlar. Bu arada Clash of Clans videolarım gelecek arkadaşlar. Bir sonra bir önceki videoda arkadaşlar belirtmiştim. Bombiş videoları son buldu arkadaşlar. Başka video çekmeyeceğim. beş iki bu arada. Online kafa topu videoları, başka Critical Ops gibi oyunlar böyle gelebilir arkadaşlar. Çünkü güzel oyunlar. Hepsi güzel. Arkadaşlar. Of ya. Arkadaşlar böyle oyunlar gelebilir arkadaşlar. Ama öncelik Clash of Clans'ta ve ile. Gel lan buraya. Bro. Atamadım. Atamadım. Zıpla zıpla. O gol. Çok güzel gol. Snyder hadi bu arada arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Galatasaray dün arkadaşlar Gaziantep'e bayağı bir attı. <laughs> üç bir arkadaşlar yendik. Çok sevindim yani. Ben kardeşim kardeşim. Hadi hadi ya. Ya arkadaşlar bu oyunu çok sinir oluyorum gerçekten. Şöyle bir alalım şunu. Oha. Oha lan. Yo yo golümü yemedi. Arkadaşlar full kalede duracağım artık.
Ne yapıyorsun oğlum? Camı kapat artık hadi. Havalanmış içerisi.
Evet arkadaşlar. Annem geldi ve camı kapatıyor ve on üç beş arkadaşlar. Online kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar facecam yok Allah'tan. Annem şu anda benim saçımı tutuyor ve arkadaşlar son maçımızı da bitiriyoruz. Şimdi buna Şimdi arkadaşlar eve gidelim. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda teşekkür görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.